Rüyaları anlamak, ben neden bir rüya okuyucusuyum? Rüya yorumunda kişinin hayatıyla ilgili bir yorum yapma ihtimali çok fazla. İşte sizi hiç tanımayan birinin sizin hayatınızla ilgili yorum yapması gibi. Hani belki oraya hazırlanana kadar sizin neler okuduğunuz, neler araştırdığınızı, hangi mesai yaptığınızı bilemez. Aa işte bu da ekrana çıkıyor konuşur der gibi. Rüya için aynı şey geçerli. Birine bir rüya yorumunda aa işte sen rüyanda ayakkabı görmüşsün, kesin hayatta sıkıntı var dediğimde bu bir yorum. Ben onun hayatına bir şey söyleyip belki o sıkıntıyı o kadar uzun süre taşımasına sebep oldum. Benim ne haddime? O nedenle hep şeyi söylüyorum. Zihinsel olarak buna bakacaksın, sezgisel olarak buna bakacaksın. Ki ben şuna rastlamadım. Yaşamda kötü niyeti olan birinin, birisiyle ilgili gıybet yapan, dedikodu yapan, haset eden birinin iyi bir rüya gördüğüne tanık olmadım. Dolayısıyla kabus görecektir.
Niyet hayır, akıbet hayır diyorsunuz.
Kesinlikle ayet var, şey diyor. Hayran rayete hayran yekûne, hani hayra gör, hayır gör. Sıkıntılı rüyada bile önce ne diyor? Önce kendine bak.